He. Minky baksana yeri nasıl?
Harika.
Hadi hemen çiviyi çak o zaman.
Çekiç nerede ki?
Sen getirecektin ya.
Ha, Kukuli, çekiç merdivenin altındaki odada. Sen hızlı getirirsin.
Hayır Kukuli gitme.
Tinky şuradan ortadan tutsana, şunun sonunu okuyayım.
Bak sen tutmazsan ben de tutmam ha. Hep işten kaçıyorsun.
E tutmazsan düşer kırılır.
Nasıl yok? İyi baktın mı? Ha, birlikte arayacağız o zaman bütün evi.
Hayır ya, devamı son sayıdaymış. Ama ben o sayıyı kaybettim.
Birlikte arayacağız Minky.
Tamam birlikte.
Yok, her yere baktım yok.
Evet yok, hayret.
Sen ne kadar aradın acaba? Bir dakika Kukuli. Bak eğer bir daha birlikte yapacağımız bir işi yapmazsan ben de yapmayacağım. Bir saniye.
Ha? Ha?
Aa! Kukuli? Kukuli neredesin? Aa!
Ha? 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 Aa!
Aa! Aa!